Bir anlamda borsayı da, ya borsa özelinde almayayım ama bir anlamda sermaye piyasalarını da destekliyor değil mi bu fon birikimi?
Evet, bir yandan da öyle. Çünkü sonuçta ne kadar büyükseniz bir kurumsal yatırımcı olarak, çünkü bugün bireysel emeklilik fonları aslında kurumsal yatırımcı olarak addedilmesi gerekiyor ki biz öyle düşünüyoruz. Ne kadar büyürse o piyasalardaki stabilizeyi de sağlıyor ve düzenli olarak da o piyasaya para akışını da sağlıyor. O nedenle bence bir taraftan getiriyi sağlarken de bir taraftan da oradaki finansmanı sağlayan bir kurum, büyüklük, bir ekosistem haline de gelmiş diyebiliriz.
Peki. Bir ekleme yapayım sonra emekliliğe geçeyim. Tabii bu bahsettiğiniz ortalama sistemin getirisi eğer hani daha farklı fonlarda değerlendirirseniz daha max bir getiri var değil mi?
Tabii şimdi bu o yılki menkul kıymetlerin getirisine göre değişiyor. Tabii örneğin 2022 yılında o bambaşka bir hisse senedi performansı furyasında eğer siz %100'e yakın hisse senedi fonlarına yatırım yapmışsanız %150'leri, 200'leri belki gören kişiler oldu.
Evet, furyasında
Ama biz bu tip yatırım tercihlerini çok önermiyoruz. Çünkü bütün sektördeki şirketler diyorlar ki yatırımcılara gel sana risk getiri profili yapalım. Gel senin riskini ölçelim. O risk karşılığında hangi menkul kıymeti daha hangi oranda tutabileceğini belirleyelim. Çünkü evet bir hisse senedi furyası yaşandı ama 2023 yılında da çok da öyle iyi bir getiriyle bitirmedik hisse senedi.
Altına kaydı o da.
Evet, çünkü bakın bireysel emeklilik sistemi 2023 yılında borsa performansının ötesinde bir ortalama getiri sağladı.